Sevgili arkadaşlar merhaba. Öncelikle sizlere evde kalın diyorum. Evde kalın. Hayat eve sığar arkadaşlar. Evde kalalım, sağlıkla kalalım. Biliyorsunuz durumu zaten az çok. Olabildiğince kendimizi dışarıdan soyutlamaya çalışalım, izole etmeye çalışalım. İnşallah bu günleri bir an önce atlatırsak hep birlikte bir araya geleceğiz arkadaşlar. Geçen hafta kaldığımız yerden devam edeceğiz. Geçen hafta franchising'de kalmıştık. Franchising'in az çok ne olduğunu anladık sanırım. Yine de anlamayanlar olursa her zaman Google Classroom üzerinden sorularınızı yöneltebilirsiniz arkadaşlar. Bu konuda rahat olun lütfen. Bu hafta dijital çağ girişimcisinin finansmanı nereden sağladığı ile başlayacağız. Biliyorsunuz arkadaşlar, finansman konusu biraz ee, böyle zor gibi görünen, özellikle sizin seviyenizde işte yeni yeni mezun olacak, henüz daha çok fazla iş deneyimi olmayan ya da hiç iş deneyimi olmamış arkadaşlarımız işte biz finansmanı nasıl bulabiliriz diye düşünebilirler. Aslında finansman bulmak zor olduğu kadar bazen de kolay olabiliyor arkadaşlar. Çünkü özellikle girişimcilik yaparken dünyanın en kapitalist düzenlerinin bile girişimcilere müthiş bir destek verdiğini bilmeniz gerekir. Bugün baktığımız zaman Amerika gibi bir ülke, sağlık sistemini dahi finanse etmeyen bir ülke, girişimcilere sürekli açık çek destekler verebilen e, seviyede işlere imza atabiliyor arkadaşlar. Bizim ülkemizde de aslında durum çok bundan farklı değil. Öncelikle onu bilmenizi istiyorum. E, KOSGEB dediğimiz e, küçük ve orta ölçekli işletmeleri destekleme dairesi başkanlığı arkadaşlar. KOSGEB e, girişimcilere krediler veriyor, hibeler verebiliyor. Öncelikle yapmak istediğiniz e, iş kolunu belirlemeniz gerekiyor. Bu iş kolunun desteklenip desteklenmediğini KOSGEB'in kendi sitesinden öğrenip oradan online olarak başvurabiliyorsunuz. Buna kimler başvurabiliyor? Buna girişimcilik eğitimi almış, girişimcilik sertifikası olan bireyler başvurabiliyor. Siz de dersimizin sonunda başarılı olduğunuz takdirde bu girişimcilik sertifikasını almaya hak kazanıyorsunuz. Yani bu almış olduğunuz sertifikayla birlikte girişimcilik desteklerine başvurabiliyorsunuz arkadaşlar. O nedenle dersimizin aslında böyle de bir önemi var. İlk derste de zaten bundan bahsetmiştik. Alacağınız bu sertifikayı bu şekilde kullanabiliyorsunuz. Ee, bu sertifikayı kullanırken ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Mesela diyelim ki makine veya teçhizat desteği var. Ee, işte yüz bin liraya kadar olan makine ve teçhizatı size e, destekliyor ve e, neredeyse tamamını e, kredi şeklinde ya da hibe şeklinde alabiliyorsunuz. Tabii bunun mevzuatı sürekli değişiyor. Özellikle böyle e, afet zamanlarında, işte günümüzdeki salgın dönemlerinde olduğu gibi bazen kapsamı genişletilebiliyor, daraltılabiliyor.
E, bu günler aslında bildiğiniz gibi biraz da girişimciler için e, fırsat günlerdir arkadaşlar. Bazıları bakıyorsunuz şu anda krizel ortamda giden e, ürünler vardır. Bunları üretmeye yönelebiliyor. Veya e, işte bu tip ortamlarda bir şekilde karlı çıkmanın yollarını bulabiliyor. E, bu tarz şeylerin de özellikle desteklendiğini bilmeniz gerekiyor. Böyle bir girişimcilik niyetiniz var ise girip bir incelemenizi öneririm size arkadaşlar. Bunun haricinde melek yatırımcı dediğimiz son yıllarda ülkemizde de yaygınlaşan bir model var. Sizin çok parlak bir iş fikriniz vardır. Bu özellikle teknoloji şirketlerinde ve yazılım endüstrisinde çok yani çok sık rastlanan bir durum. İyi bir e, fikriniz vardır. Bu fikri hayata geçireceğiniz zaman e, böyle melek yatırımcı dediğimiz yatırımcılar var. Onlar geliyorlar, fikrinizi değerlendiriyorlar. Kendileri de zaten girişimci oluyorlar çoğunlukla. E, ondan sonra diyorlar ki işte bu işin tamam, senin tutar. Piyasada bunun karşılığı var. Var ise eğer e, ben buna ortak olacağım diyor. Tabii buna ortak olurken sizi böyle e, ekart etme anlamında değil. Onun için zaten adı melek yatırımcı. Diyor ki normal şartlar altında bu işe işte bir milyon dolar yatırıyorum ben. Yani çok büyük bir para. Baktığınız zaman siz sıfırsınız. Karşı taraf bir milyon dolar. Böyle bir durumda çok büyük bir ortaklık almasını beklersiniz. Ama şirkette çok büyük bir potansiyel gördüğü için bunu sadece diyor işte yüzde beşine ortak olurum bir milyon dolarla. Siz alıyorsunuz, işi çok büyütebiliyorsunuz. O sadece aşağı yukarı kendi parasını alıp çıkıyor. Bu tip yatırımcılar da ülkemizde e, yoğunlaşmaya, artmaya başladı arkadaşlar. Bunun haricinde diğer kamusal destek programları da var. E, bu kamusal destek programlarının başında mesela İŞGEM'ler var arkadaşlar. İş geliştirme merkezleri. Gidiyorsunuz belirli bir alanda, her ilde yok. E, illerin belirli bir kısmında var. Baktığınız zaman gidiyorsunuz, size iş yerini veriyor, e, kira almıyor, belirli bir süre e, destek veriyor devlet size. Ondan sonra kira almadığı gibi vergilerden de indirime gidiyor. Hatta belirli bir seviyeye gelene kadar e, vergi de ödemiyorsunuz. Bunlar bir nevi kuluçkalardır arkadaşlar. Tıpkı e, böyle yumurtadan bir civcivin çıkması gibi sizin işletmenizin de en hassas, en narin döneminde büyümesini sağlamaya yönelik yatırımları var devletlerin böyle arkadaşlar. Bizim ülkemizde de yoğun olarak uygulanan bir yatırım modeli. Bunun haricinde arkadaşlar baktığımız zaman e, teknoparklar var, teknoloji merkezleri var. Özellikle teknolojiye yönelik üretim ya da işte yazılım endüstrisi gibi yüksek yoğun teknolojiyle işler yapmak için kullanılan modellerden bir tanesidir bunlar da. Teknoparklar ya da teknoloji merkezleri de aynı işletme kuluçkaları gibi, işlemler gibi işliyor. Size bir ofis veriyorlar ve siz oranın içerisinde kendi işinizi geliştirene kadar belirli bir sürede oradan devam ediyorsunuz arkadaşlar. Bu da düşünülebilecek iyi modellerden bir tanesi.
Evet, yani sadece e, şeyler değişmedi. Geçen dersimizde bahsettiğimiz gibi dijital çağ birçok şeyi değiştirdi. Neyi değiştirmişti? Üretimin nasıl olacağını değiştirmişti. Ve e, insan kaynaklarından beklentileri değiştirmişti. İş yapış modellerini değiştirmişti. Eski klasik işleri artık yapamıyorduk. İşleri yapabilmemiz için daha fazla yenilikçi, daha fazla inovatif olmamız gerekiyordu. E, tabii ki müşterilerin beklentileri de yoğun bir şekilde değişmeye başladı arkadaşlar. Bunun için öncelikle kuşakları anlamak gerekiyor. Şimdi bildiğimiz gibi X, Y, Z diye e, kuşaklar ayrılıyor. X kuşağı bin dokuz yüz yetmişli yıllara kadar olan, e, onun öncesinde Baby Boomers var. Daha eski bir kuşak. Onların çok fazla temsilcileri artık kalmadı. Gittikçe yaşlanmaya başladılar. Tüketim piyasasından çekilmeye başladılar. X kuşağı var. Y kuşağı var arkadaşlar. bin dokuz yüz seksen doğumlular, iki bine kadar doğum, doğumlu olanlar. Biz de aşağı yukarı bu Y kuşağındayız. Ve Z, do, Z kuşağı var arkadaşlar. Şu anda Z kuşağı yirmi yaşına girdi. iki bin yılında doğanlar Z kuşağına dahil oluyor. Ve artık beklentiler çok ciddi bir şekilde değişmeye başladı. Biz Y kuşağı olarak belki de sokaklarda top oynayan, işte sokaklarda oynayan, zamanını evin dışarısında geçiren son kuşaktık belki. Z kuşağı gittikçe eve kapalı, daha fazla teknolojiyle haşır neşir, neredeyse teknolojinin içerisine doğuyor. Bunların beklentileri de doğal olarak çok farklı olmaya başladı arkadaşlar. Şimdi baktığınız zaman yeni doğan çocuklar bir iki yaşında tabletlerle oynamaya başlıyorlar. Cep telefonları, hatta bağımlılıkları olmaya başlıyor. Ya bu kadar teknolojiyle haşır neşir bir şekilde büyüyen bir neslin doğal olarak yarınki tüketim alışkanlığı da buna uygun olacaktır arkadaşlar. Şu anda mesela diyelim ki işte yemeğinizin internetten sipariş verilmesi size uyuyor, bize uyuyor. Bir önceki nesle de uyuyor belki ama ondan öncekine uymuyor. Aynı şekilde Z kuşağı için de yemeğini telefonla sipariş vermek belki de uymayacak. Direktmen internet odaklı, teknoloji odaklı bir şekilde gelişen bir nesilden bahsediyoruz. Bu neslin de tabii ki beklentileri çok farklı olacak. Öncelikle bunların ne istediğini, ne beklediğini, hayattan ne beklediğini, işletmelerden, girişimcilerden ne beklediğini bilmemiz ve anlamamız gerekiyor. Buna göre ürünlerimizi onlara uygun bir şekilde arz etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Öncelikle buradaki kilit müşterileri anlarken kuşakları anlamaktır. Hangi kuşağa hitap edeceğimizi bilmektir. Zaten stratejiler içerisinde odaklanma diye bir strateji vardır. Bu stratejiye göre e, siz belirli bir kitleye odaklanırsınız. Mesela bazı firmalar vardır ki sadece kadınlara yönelik iş yapar. Bazı firmalar vardır ki sadece zenginlere, çok böyle lüks tüketime yönelik iş yapar. Bazıları da vardır ki herkese hedefler. Şimdi siz iş yapacağınız zaman nereye odaklanmanız gerektiğini bilmeniz gerekiyor. İşte bu odak noktanızı anlayabilmeniz için ise kuşakları anlamanız gerekiyor arkadaşlar.
Az önce bahsettiğim gibi X, Y, Z kuşağı var. Şu anda artık tüketime yakında başlayacak olan, hatta başladı yani, belki de çok fazla kendi kazandığı parayla olmasa dahi tüketim yapmaya başladılar. Z kuşağı tüketimin şu anda ana merkezi. O yüzden anlaşılması gereken, alışkanlıklarının iyi bilinmesi gereken en temel nesillerin başında Z kuşağı gelmekte arkadaşlar. Özellikle Z kuşağını anlayıp onlara uygun ürünler ve hizmetler arz etmemiz gerekiyor. Ürün ve hizmetten beklentiler de değişti artık. Eskiden mesela bir ürünü tüketirken insanların temel ana odak noktası onun işlevselliğiydi. Yani buzdolabı soğutsun yeterdi. Ama şu anda baktığımız zaman insanlar buzdolabını tüketirken sadece soğutmasıyla ilgilenmiyor. Soğutmasının yanı sıra işte dijital ekranlı olsun diyor, ben onun üzerine notlar yazabileyim diyor. İşte üstü ayrı soğutsun, altı ayrı soğutsun, ben içerisine koyduğum şeyi e, anlasın, ona göre soğutsun. E, çok fazla soğutsun ya da daha az soğutsun, bir, bir rafı daha az soğutsun, bir rafı daha fazla soğutsun. Yani bunun gibi beklentilerin yanı sıra bir de dışarısına işte ekranlar koyuluyor, ne bileyim siparişlerimi oraya yazabileyim, gelecek aile bireylerine oradan notlar yazabileyim gibi beklentiler içerisine girmeye başladı tüketiciler. Şimdi baktığımız zaman normal şartlar altında bir buzdolabının yapması gereken nedir? Evet, soğutmaktır. E, peki diğer e, işlevleri yanına eklediğimiz zaman ne değişiyor? İşte ne değişiyor? Arkadaşlar Z kuşağının beklentileri karşılanmış oluyor. Çünkü teknolojiyle bu kadar haşır neşir bir toplumun, topluluğun, kuşağın e, bir şekilde her şeyden bir teknolojik beklentisi oluyor. Onu karşılamak için ürünler de değişmeye başladı. Aynı şekilde hizmetler de değişmeye başladı. Eskiden işte restorana gittiğiniz zaman sizi getirirlerdi. Ürünü sunarlardı, siz oturup yerdiniz. Bitti. Ama şu anda bakıyorsunuz her şey şova dönüştü. Instagram'da işte insanlar yedikleri yemeğin işte ne bileyim e, Nusret mesela örneğinde olduğu gibi böyle cafcaflı bir şekilde sunulmasını istiyor. Ama baktığımız zaman normal şartlar altında yemeğin aslında hizmetin sunulma modeli bu mudur? Eskiden böyle değildi ama günümüzde böyle artık. Çünkü beklentiler değişti. Şu anda herkes ona özenmeye başladı. Eskiden bir de sadece ürünle ya da hizmetle ilgilenirdik. Yani baktığınız zaman bir ürünü aldığımız zaman bu bizim işimizi görüyor mu görmüyor mu? Önemli olan buydu. Ama şu anda onun da çok ötesine geçtik. Ürünün aynı zamanda prestijli olmasını bekliyorlar mesela. Ürünün onlara bir imaj anlamında bir katkı sunmasını bekliyorlar. İşte ne bileyim cep telefonudur. Normal şartlar altında konuşmak için ya da işte e, günlük e, diğer ihtiyaçlarımızı gidermek için, mesajlaşmak için, iletişim ihtiyacımız için. Hatta bunun ötesinde artık bilgi üretme pozisyonunu da karşılaması için telefonları kullanıyoruz. Ama sadece bu amacı karşılamasını beklemiyor bazı tüketiciler. Bunun yanı sıra onlara imaj olarak da bir şeyler katmasını bekliyor. Şimdi araba dediğimiz şey birini alıp bir yerden bir yere götürmek için vardır. Ama bu bir yerden bir yere götüren araçlar aynı zamanda prestij unsuru olarak da kullanılabiliyor.
İşte ne bileyim baktığınız zaman imajı var. Bir tanesi daha spor duruyor. Daha fazla gençlere hitap ediyor. Diğeri daha ağır duruyor. Daha fazla yaşlılara göre olabiliyor. İşte ne bileyim bunu baktığınız zaman buradan ne var? İmaj var arkadaşlar. Bu imajın karşılanması durumu var. Bu da üründen veya hizmetten olan beklentilerin aslında değiştiğinin bir göstergesidir. Şimdi baktığımız zaman e, eskisi gibi sadece ürünü alıp bunu tüketelim, işte bunun karşılığındaki faydayı alalım mantığı bir kenara bırakılmış oluyor. Bunun yerine geçen mantık ise arkadaşlar aynı zamanda bu ürün bize prestij anlamında bir şeyler katsın, teknolojik anlamda başka şeyler katsın, imaj anlamında bir şeyler sunsun ve e, böyle bir değişikliğe gidilmiş havası, izlenimi var. Özellikle de Z kuşağıyla birlikte arkadaşlar. Değer olarak da aynı şekilde değerler de değişmeye başladı. Baktığımız zaman ürünlerin ve hizmetlerin de değerlerimizi karşılaması bekleniyor. Şimdi e, bazı markalar vardır ki tüketimini bazı gruplar yapmıyor. Bazı insanlar o markaları tüketmiyor. Niye? Kendisine yakın görmüyor çünkü. Başka bir markaya yönelebiliyor. Bu da nedir arkadaşlar? Bu da değerler olan bir şeydir. Kendisiyle aynı değerleri taşıdığını düşündüğü alternatif bir firmaya yöneliyor. İşte bu da baktığımız zaman müşterilerin beklentilerinin birçok yönüyle değiştiğinin bir göstergesidir arkadaşlar. Evet, bizim kayıt sürelerimiz biraz kısıtlı. Mevcut kayıt süremiz de bitmek üzere. Yaklaşık bir dakikamız falan var arkadaşlar. Az önce bahsettiklerimi toplayacak olursak, bir öncekinde bahsettiğimiz gibi finansman konusu çeşitli kaynaklardan elde edilebiliyor. Bunlar da banka kredileri ve aileden bulunan şeyler de dahil. Bununla ilgili size bir makale atmıştım. Onu incelemenizi öneririm. Onun haricinde müşterilerimizin beklentileri de değişmeye başladı arkadaşlar. Bunun haricinde birkaç mevzuyu daha sizinle paylaşmak istiyorum. Eğer internet ortamında imkanı olmayan arkadaşlarımız var ise bunları bilmemiz gerekiyor. Lütfen bize bu arkadaşlarımızı yönlendirin. Gerekirse kaynakları farklı şekilde onlara ulaştırmaya çalışırız. Ee, onun haricinde arkadaşlar dediğimiz gibi videonun başında da belirttiğimiz gibi evde kalmaya özen gösterelim. Olabildiğince kendimizi izole edelim. Mecbur kalmadıkça dışarıya çıkmayalım lütfen. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.